Umre tavafını yapıp sa'yini tamamlamadan saç tıraşı olup ihramdan çıkan kişinin ne yapması gerekir? Umre yapmak üzere niyet edip ihrama giren ve umre tavafını yaptıktan sonra say yapmadan tıraş olan kişi Hanefi mezhebine göre ihramdan çıkmış olur. Bu durumda umrenin sayını yapar ancak umrenin sayını ihramlı olarak yapmak vacip olduğundan kendisine dem yani koyun veya keçi kesmek gerekir. Şafii mezhebine göre ise say umrenin rükünlerinden biri olduğu için kişi say yapmadan tıraş olmakla ihramdan çıkmış olmaz, ihram yasağı işlemiş olur. Bu durumda yapması gereken şayet elbise giymişse tekrar ihram bezlerine bürünerek umrenin sayını yapmak ve ondan sonra tıraş olarak ihramdan çıkmaktır. Ayrıca bu kişi ihramdan çıkma vakti gelmeden yani saydan önce tıraş olduğu ve elbise giydiği için kendisine iki ceza gerekir. Ceza konusunda ise ya 2 dem veya 6 gün oruç veya 12 fakire sadaka verme seçeneklerinden birini tercih edebilir.